Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, gördüğünüz gibi bir şarkı oyunu oynayacağız. Adı Tyler Hot. Birkaçınız bilebilir. Oynayan vardır. Sizinle beraber bu şarkıyı Ensar Semih'e e, ikram ediyorum. Marshmallow. Arkadaşlar takılabilir. Arkadaşlar şu an takıldı. Çok zor oynuyorum. Ama siz şarkıya odaklanın arkadaşlar. Bunun bir de sonunda hızlandırılmış modu oynayacağız. Tabii sonuna gelebilirsek bu takılmayla gidilmez. Arkadaşlar çok zorlanıyorum. Hadi be. Arkadaşlar menüye giriyoruz. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Birkaç dakika şey yaptım. Size gösterdim. Bir şarkı açtım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ellemiyorum. Kendi gidiyor. Buraya kadarmış. Buraya kadar gidiyor. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.
Çok takılıyor arkadaşlar. Takıldığı için öldüm. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar dedim oyun takılıyor. O zaman başka bir oyun oynayalım dedim. Bu da bir okçuluk oyunu. Az önceki oyunun adı Tiles Hop'tu arkadaşlar. Ee, onu da ücretsiz, bunu da ücretsiz indirebiliyorsunuz. Ee, bunu zaten Stickman oyunları derseniz çıkabiliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim karakterimi gördüğünüz. Bir iki el oynayalım. Boza gelince arkadaşlar bırakabiliriz. Arkadaşlar karışık oyunlar istiyorsanız dediğim gibi videoya like atın. Ama o şarkı videosunu istiyorsanız abone olun. Ya da fark etmez. Siz abone olun, like atın. İkisini de çekerim. Bu da takılıyor arkadaşlar. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Bu oyunun profesyoneliyimdir. Ve sizin için bu oku atmak istiyorum. Tabii geçerse. Şimdi geçti arkadaşlar. Buz okunu atıyoruz. Adam şu an durmadan kaldı. İsabet ettirebiliyoruz o aydınlanana kadar. Arkadaşlar buz okundan çıkacağım bunu atıp. Şimdi çıkabilir miyiz? Tetiği tuttuğumuz için kaybettik arkadaşlar. Tekrar bir oynayalım. Arkadaşlar bu videodan sonra abonelerime bakacağım. Güzelse böyle videolar atmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar.
İyi oyunları da oynayabiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle buz okuyla şunu donduralım. Donduramadı. Heh, dondurdu arkadaşlar. Vurmamız lazım. Öldürdük arkadaşlar. Buz okundan çıkarttık. Son mermiyi var işlesin. Aa, çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi çıkmanın yöntemini buldum. Adama sallıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar vurduk be sonunda. Şu adamı da vurursak. Bam. Eh. Şimdi bittik. Bu kalkanlar şimdi koşuyor. Hayır. İşte tek atıyor arkadaşlar. Şimdi bölümlere geçiyorum arkadaşlar sizin görmeniz için. Arkadaşlar, arkadaşlar gerçekten gerçekten çok özür dilerim. Benim hatam. Baştan sona benim hatam. Gördüğünüz gibi boz var. Boza gelmeye çalışıyorum. Bu video yaklaşık on bir dakika olacak. Çünkü boza gelmemiz için on bir dakika harcamam lazım. Belki on iki de olabilir. Gel. Bam! Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ah! Tekrar oynayalım arkadaşlar. Sizin için adamımı geliştirdim. Yoksa geliştirmeyecektim arkadaşlar. Belki video bile atamayacaktım, o kadar diyeyim. Sizin için uğraşıyorum. Hepsi sizin için arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ama öleceğiz. Adamı vurduk. Şöyle bir yolladık. Bir tane daha vurduk ama ölmedi arkadaşlar. Zırhımı geliştirsek diye düşünüyorum. seksen altı liram var arkadaşlar. Lords Mobile de çekebiliriz. Zaten belki bir sonraki video onlu olacak. Deneyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek at.
Artık takılmamaya başladı çok arkadaşlar. Elmalar ne işe yarıyor diye sorarsanız can dolduruyor. Ama vuramam arkadaşlar şu an. Çok zor durumdayım. Bu adam bizi öldürür ha. Bu ikisi. Ondan emindim. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gel gelelim. Uzun bir video oldu. on bir dakika yerine on dakika yaptık. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.